Ramazan-ı Şerif'te dikkat edeceğimiz meseleler diye şöyle bir on maddede sıralamış olalım. Nelere dikkat etmek lazımdır? Evvela Ramazan geldi, hoş geldi. Hep böyle mahyalarımız süslenir. Hoş geldin ya şehri Ramazan, on bir ayın sultanı. Herkes sevinç sloganlarını söylerken bazen insanın içten içe olabilir ki ya şimdi ne yapacağız? <laughs> Adam şimdi aldığı içini bir korku. Dedi ki ya şimdi bir ay boyunca yemek yok, içmek yok, sigara yok, su yok, çalışacağız. Akşamı teravisi, ne bileyim gecesi sahuru, gündüzü mukabelesi, ya aman Allah'ım ben ne yapacağım şimdi diye böyle nefsin o içerideki gıcırtıları belki size duyulabilir. Arada böyle bir sizi yoklayabilir. Her ne kadar Ramazan geldi, hoş geldi desek de nefis böyle arkadan arkaya ulan şimdi nereden ya ne yapacağız bir ay boyunca diyebilir. Ve bunun da bir göstergesi olarak fark edersiniz illaki Ramazan ayı boyunca şöyle trafikte karşılaştığın, normalde çaldığın kornanın tepkisi olmayacağı adama o korna şimdi bir batar ki ondan sonra kapıdan iniverir aşağıya arabada veya ne bileyim herhangi bir yerde alışveriş yaparken hemen çabuk sinirlenmeler. Tabii adamın kafasına sigara içmiyor vurdu, ne bileyim açlık vurdu, bilmem ne vurdu. Bununla beraber o açlığın verdiği sinir, stres halini aman ha dikkat etmek lazımdır. Ramazan-ı Şerif'te böyle mutlu, güler yüzlü, tebessümlü, yani biz sevincimizdir daha bu, yani Ramazan ayı bizim için mutluluk ayıdır, sevinç ayıdır, sinir ayı değil, stres ayı değil, problem ayı değil. Herkes böyle bir somurtuk gezmesin yani Ramazan'dır diye. Ya sevinelim. Bir diğer madde olarak belki ikinci madde, bunu ben hemen en başta zikretmek istiyorum. İftar sofralarımız bizim için önemlidir. Ramazan dedim mi şöyle belki dışarıdan bir mikrofon tutsalar, yapıyorlar ya sokak röportajı. Deseler ki Ramazan demek ne demek? Belki de insanların birçoğunun ilk aklına gelen şey iftar sofrası olacaktır. Ramazan eşittir iftar gibi algılıyoruz. Sofralar, yemekler, işte tatlılar, tuzlular, ön sıcak, ara sıcak, arkasına tatlı çayı falan. Ramazan dedim mi aklımızda direkt o fotoğraf, iftar sofrası fotoğrafı. Biz ha hocalar her ne kadar ya Ramazan mukabeledir, Ramazan Kur'an ayıdır, Ramazan teravih ayıdır, Ramazan işte böyle. Yok, adam iftar sofrası kafasında. O yüzden ben iftar sofrasından başlayayım ki hepimize belki Ramazan'ın ilk maddesi bu olsun. Şimdi cemaat-i müslimin iftar sofralarımızı kurduğumuzda Allah rızası için istirham ediyoruz. Elbette ki kimsenin sofrasına karışacak bir yetkimiz de yok, haddimiz de yok. Ama biz Müslümanların dertleriyle dertlenen, ümmeti Muhammed'in derdiyle dertlenen Müslümanlar olarak, yani o innel mu'mine lil mu'mini kel bunyan yeşuddu ba'duhu ba'dan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar bir duvarın tuğlaları gibidir. Birini çeksen hepsi yıkılır. Sen şimdi alttaki duvarı parçaladılar. Öbür duvarı perişan ettiler. Öbür duvarın içinden geçti adam, sen hala diyorsun ki bana bir şey dokunmadı ya ben sağlamım. Sen de yıkılacaksın eğer tedbirini almazsan. O yüzden biz özellikle şu Filistin meselesinde, Gazze meselesinde, gözümüzün önünde olan bu meselelerde lütfen boykot ürünlerini soframıza sokmamaya gayret edelim.
Allah rızası için ya. Serbest ekonomi madem politikamız var. Dolayısıyla kimse senin ne aldığına karışır ne sattığına karışır. Sen ne talep edersen o sana arz edilir. Arz talep meselesidir. Gittiğin zaman lütfen yani markalara dikkat edin. Allah rızası için deyin ki kardeşim bu paramla alıyorum ya. Hele senin helal, hoş, alın terinden kazandığın helal paranla niçin zalimlere destek olacaksın ki? Git yani en azından onlara gitmeyen bir şeyi al, onu koy sofrana. Bu boykot meselesine dikkat etmek lazımdır. İftar sofralarımızda çocukların kanlarıyla iftarlarımızı açmayalım, oruçlarımızı açmayalım. Bir diğer madde, yine iftar sofrasından gideyim. O da iftar sofralarımızdaki bizim e, bereket diyeceğimiz ama bereketi fazla kaçırdığımızda israfa dönüşecek meseledir. Yani elhamdülillah bizim mutfağımız zengin. Ben şimdi yeni geldim dışarıdan. Ya arkadaş bizim Türk mutfağı hakikaten çok güzel bir mutfak. Yani her şeyimiz çok güzel. Çorbasından ne bileyim yemeğine, tatlısına her şey mükemmel. Mükellef sofralar kurabiliyoruz. Hanımlarımız da yapıyor, Allah razı olsun. Hepsi maharetliler. E şimdi onlar böyle sofraları kuruyor ama abartıya kaçmayalım. Diyelim ki ya hanım bu kadara da gerek yoktu. İki çeşit, üç çeşit yeterdi. Daha bunu yemeyeceğimiz şeyleri de sofraya koymanın anlamı yoktur. Veya ne bileyim hadi evlerimizde bu işi biraz daha kontrol altında tutabiliyoruz ama adam bir lokantaya gidiyorsunuz. Aman Allah'ım, lokantalarda israfın haddi hesabı yoktur. Yani azıcık ucundan yiyor, gerisini hadi bakalım çöpe vesaire. Allah muhafaza. İsraf haramdır. O yüzden yiyeceğiz, içeceğiz, israf etmeyeceğiz. Bunu söylemeye gerek yok. Biliyorum hepiniz biliyorsunuz ama fezekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin ayet-i kerime. Sen hatırlat diyor. Müslümanlara hatırlatmakta fayda vardır. Ben de unutuyorum, siz de unutuyorsunuz. Ben söyleyerek hatırlıyorum, siz dinleyerek hatırlıyorsunuz. Birbirimize hatırlatmış olduk. Yeniden ben de şimdi yarın bir sofraya oturduğumda ulan ben, biz iki gün önce ne anlattık millete deyip de orada kendimi frenleyeceğim. Siz de diyeceksiniz ki ya Cuma'da daha yeni dinledik. Şu sofra israf sofrasıdır. Dik, aman bu kadarına gerek yoktur demek lazımdır. İsrafa da dikkat edelim. Bir başka mesele, mesela sahur meselesi. Sahurları yapmaya gayret edelim. Sahur berekettir. Fe inne fis sahuru bereketen. Tasahharu buyur Efendimiz. Sahur yapın. Sahurda bereket vardır. Aileyle beraber. Ana baba oturmuş, ana oturmuş, çocuklar oturmuş. Sizin çocukluğunuzda, hafızanızda, belleğinizde kalan o manzara nedir? Ananızda, babanızda yaptığınız sahur sofralarıdır. Ramazanlar nerede ah eski Ramazanlar dediğimizde hatırımızda kalanlardan bir tanesidir. Dolayısıyla yani Ramazan-ı Şerif sahur demektir. Adam diyor ki ben dayanıyorum hocam diyor. Ya senin dayanmanla bir alakası, sen dayanırsın, sen üç günde tutarsın, sen delikanlı adamsın ama mesele o değil. Sen kalk gece sahuru mümkün olduğunca geç yapmalı, iftarı mümkün olduğunca erken açmalı. Ezan okunmuş akşam, adam diyor ki ben daha bir saat daha dururum. Ya sen durursun değil, mesele o değil. Allah bizde onu görmek istemiyor. Allah diyor ki kullarım ben sizi aç bırakacağım, sizler de bana aciz olduğunuzu görmek istiyorum. Allah'ım ben dayanamıyorum.
Sen bana iyi ki yemekler veriyorsun Allah'ım, ben aciz bir varlığım. Sen yemek vermezsen, su vermezsen aha benim düşeceğim hal budur. Allah bunu görmek istiyor. Biz de tam delikanlılık yapacağımız tutuyor. <laughs> Biz daha dayanırız diyoruz. Ya o değil, Allah acizlik görmek istiyor. O yüzden diyor ki oruçlu kulumun ağız kokusu bana miskten daha güzeldir buyuruyor Rabbimiz Azze ve Celle. O ağzımızın kokması, o bitkinliğimiz, o böyle sefilliğimiz, oruçun hemen iftar öncesi halimizi hatırlayın. En delikanlı adam böyle ortalığı yıkıp çeviren adam, bir de bakıyorsun böyle adamın yelkenleri inmiş, kızacak dermanı bile kalmamış, beti benzi sararmış, feri kalmamış. Allah işte diyor ki heh, kulum, kul demek aciz demek. O biz Allah'a karşı acizliğimizi göstermeye gayret edelim. Bir başka maddemiz, gece sahura kalktığımızda hazır kalkıyoruz madem, ne yapmak lazımdır? Normalde yapmadığımız, yapanlarımız vardır, yiğitlerimiz vardır. Teheccüd namazı diye bir namazımız vardır. Efendimiz Aleyhisselam'ın her zaman kıldığı, mutlaka kıldığı bir namazdır. İki iki kılabilirsin, iki kıl, dört kıl, altı kıl, sekiz kıl, on kıl, ne kılarsan kıl. En azından ikişer rekatlık bir teheccüd namazı kılmalıdır. Ve hocam sen teheccüden bahsediyorsun ama sahur yapıp da sabah namazını kılmadan yatan da var. Ya ona diyecek bir lafımız maalesef ki yok. Çünkü niye? Ya nasıl oruç farzsa namaz da farz, beş vakit namaz farz. Sen normalde diyorsun ki hocam gece kalkamıyorum, sabah namazını kılamıyorum. Al sana açlık korkusuna kalkıyoruz gece sahura hazır. <laughs> Yani aç kalacağız diye. Herkes kalkabiliyor, davullar çalıyor, ne bileyim herkes bir sahura alarm kuruyor. Sahura kalkıyoruz. O zaman aman sabah namazı zaten onu demiyorum bile. Ama teheccüd namazını da kılmak lazım. Sabah namazına da camiye gelmek lazım ya. Hocalarımız mukabeleler okuyacaklar, hatimler okuyacaklar. Sahur, yani o Ramazan'ın atmosferini kendimize de hissettirmek lazım. Bir başka meselemiz teravih namazıdır. Teravih. Teravih namazını Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki men kâme Ramazâne imânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim Ramazan-ı Şerif'i ikame ederse Allah onun geçmiş günahlarını bağışlar. Allah'a iman eder, sevabını Allah'tan bekler. Allah günahlarını bağışlar. İkame etmek ne demek diye alimler tartışmışlar. Demişler ki ikame etmek gündüzünü oruçlu, gecesini de ibadetle geçirmeye denir demişler. Gecesini ibadetle geçirmenin ben kolay yolunu söyleyeyim. Şimdi diyeceksiniz ki her gece uyanık mı kalalım? Olursa mükemmel olur. Neden olmasın canım? Bir gece, bir ayda Allah için nöbet tutalım. Askerde tuttuk, vatanı bekledik. Ondan sonra devleti bekledik. Çapraz duruş, nöbet tuttuk. Şimdi de Allah için nöbet tutalım, o ayrı. Ama tutamayanlar için söylüyorum. Biz ikinci B planına geçelim. Nedir o? Geleceksin ama camilerimiz şen şakrak. Ramazan boyu teravihlerimiz var. Her ram- akşam teravihlere gel. Yatsı namazını kıl, teravih namazını kıl. Ondan sonra bir de sabah namazına gel. Tamam işte. Ramazan'ı ikame ettin demektir. Gündüzünde de oruç tuttun, bu süper üçlüyü tamamladığın zaman Allah'ın izni inayetiyle Ramazan-ı Şerif'teki günahlarımızdan sıyrılarak çıkacağız. O zaman bayramımız bayram olacak. Melekler nida edecekler. Ey bir ay boyunca oruç tutanlar, geceleri ihya edenler, teravihlere gidenler, sizlere bayram olsun.
Öbür adam da üstüne alınıyor bayramı. O da tutuyor yapıyor ama yapsın o da, hep beraber cümbür cemaat gideriz. Ama asıl bayram kimedir? Asıl bayram Ramazan'ı ihya edenedir. İnşallah bayram edebilmek adına bu da önemlidir. Bir başka mukabelelerimiz var. Bakın camilerimizde planlandı, programlandı. Bugün itibariyle de bu mukabelemiz devam ediyor. Dolayısıyla mukabelelere de dikkat etmek lazımdır. Okuyabiliyorsan kendin oku. Evde aç bir cüz oku, Kur'an-ı Kerim oku her gün. Bir şeyler oku, on sayfa oku, beş sayfa oku. Neye gücün yetiyorsa oku. Ama Ramazan-ı Şerif'in diğer aylardan farkı olarak Kur'an'la geçmesi lazımdır. Rabbimiz Azze ve Celle şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı ki Kur'an'ın indiği ay diye Kur'an'la tarif etmiş Ramazan'ı. Dolayısıyla ha ben okumayı bilmiyorum. O zaman hazır hocalarımız okuyor. Hazır paket var, gel dinle. Tamam işte sevaba beraber ortak olunabilir. Oruç tutarken özellikle dikkat edeceğimiz mesele, elbette ki oruç tutarken e, midemizi tutuyoruz. Yani ağzımızda bir şey koymuyoruz, su içmiyoruz, yemek yemiyoruz vesaire. Aynı zamanda dilimizi de tutalım. Kimseye sövmeyelim, hakaret etmeyelim, dedikodu etmeyelim, gıybet etmeyelim, iftira etmeyelim, boş konuşmayalım. Yani orucumuzu zedeleyecek, orucumuzun sevabını alacak götürecek, o sütün üstündeki kaymağı sıyıracak bütün şeylerden kaçınmak lazım. Bir başkası iftar öncesi dua etmek lazım. Bütün ümmete dua et, kendine dua et. Bir başkası fakir fukaraya yardım etmek lazım. Bunu da reklamsız yapmak lazım. Adam bir yardım yapıyor, helli her yere duyuruyor. Reklamsızca etrafındaki akrabandan başlayarak duada fayda vardır.